Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksit seçenekleriyle rahatlıkla faydalanabileceğiniz bir ürünü Karaca'nın 7 parça tencere setini inceleyeceğiz. Yemekleri hem lezzetli hem de en sağlıklı şekilde pişirmek için hangi tencereyi seçeceğiniz konusunda kararsızsanız bu video tam size göre. Ürünümüz çizilmelere karşı dayanıklı ve yüksek yapışmazlık özelliğine sahiptir. 7 parçadan oluşan tencere setimizin içerisinde 20, 24, 26 santimlik tencere ve 26 santimlik tava bulunmaktadır. İdeal ölçülerdeki setimize sahip olmak için geç kalmayın bence. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.